Bu sahnemizde ise bir ilerle, nektar al, bir ilerle, bal yap ve sağa sola dön. Bir ilerle, nektar al, bir ilerle, bal yap, sola dön. Bir ilerle, nektar al, bir ilerle, bal yap ve sola dön. Bu komutu kaç defa tekrar etmesi gerekiyor? En sondaki sola dönün bizim için hiçbir anlamı olmadığı için 3 defa tekrar ettirmiş olduk. Bakın burada da bir ilerleyecek, sağa dönecek, bir kere ilerleyecek, nektarı alacak ve bir kere sola döndüğünde aynı pozisyonda, aynı yönde burada olmuş olacak. Bunu 1, 2, 3, 4, 5 defa tekrar ettiğinde bu sefer tüm nektarları toplamış olacak. Az önce merdiven inmişti. Bu sefer merdiven çıkacak. O ilerle, nektar al, sola dön. İlerle, bal yap, sağa dön. Bakın ilerledi, nektar aldı, sola döndü, ilerledi, nektar aldı, bal yaptı, sağa döndü. Aynı yönde burada bulunuyor. 1, 2, 3, 4, 5 defa bunu yaptırdığımızda ne yapmış oluyoruz? Biz görevimizi tamamlamış oluyoruz. Burada da arkadaşlar ne yapacak? Bir kere ilerleyecek, iki kere nektar alacak. Peki bu görevi kaç defa yapacak? 1, 2, 3, 4, 5 defa. O zaman bu işlemleri 5 kez tekrarladığımızda biz görevimizi tamamlamış olacağız. Son kısımda da yine görseli kodlamamız isteniyor. Bir kere ileri gidecek, nektarı alacak. Kaç defa yapacak? 1, 2, 3. O zaman doğru cevap bu. 9. derse devam ediyoruz. Bitti diyoruz. Burada çoktan seçmeli kısımlar gelmiş tekrardan önümüze. Ve biz burada doğru videoyu bir sonraki aşamaya geçle geçiyoruz arkadaşlar. Burada which program does not create this image? Bu program hangisiyle oluşturulmaz gibilerinden bir şey söylüyor. 3 numarayı seçip gönderiyoruz.
Burada da hangi resim program ikilisi hata içermez diyor. Bazen ekranlarınızda resim çıkmazsa 3 numarayı seçip gönderiyoruz arkadaşlar. Ders 10'da arkadaşlar hataları ayıklamamızı istiyor. Burada 3 tane ileri yazmak yerine 4 tane ileri komutunu alıp buraya 4 yazıp en sondaki nektar al komutunu yapıyoruz. Bakın burada çalıştır çıkmadı. Bu sefer tek tek adımları yaparak ilerliyoruz ve kontrol ettiğimizde son adımı da gerçekleştirdiğimizde görev tamam. Bakalım ilerle nektar al, ilerle ilerle nektar al. Bakın aslında burada bir hata var. Birinci adımımızı çalıştıralım. Doğru. İkinciyi denedik. Bir daha ilerlememesi gerekiyor. Burada fazla bir ilerle koymuş. Aslında bunu yapması gerekiyor. Yine 5'te kaldığı için aslında biz bunu tekrardan kurtarıp bu şekilde iki kere yazdığımızda arkadaşlar ne yapmış oluyoruz? Çalıştırmış oluyoruz. Burada çalıştırmak için tek tek adım tuşuna basacağız arkadaşlar. Görevimiz başarılı. Burada da ilerle, nektar al, sağa dön, ilerle, sola dön. Bakın burası sola dön olması lazımdı. Buluyoruz ve tek tek adımlarımızı uygulayarak ilerliyoruz. Nektarı aldı. Burada birazcık kodları takip etmemiz isteniyor bizden. İlerle, ilerle, sola dön, ilerle, nektar al, nektar al. İki tane nektar al olduğu için iki tane nektar al. Sağa dön. Burada sağa dönmesi gerekiyor artık. İlerle, nektar al. Bakın 10'da 10 oldu zaten. Adımlarımızı tek tek kontrol ettiğimizde bu gerçekleşiyor. Hataları bulmamız isteniyor bizim buradan kodlardaki. 5 kez ilerliyoruz. 1, 2, 3, 4. Ama burada 5 yazdığı için biz bunu 4 diye değiştiriyoruz arkadaşlar. Ve çalıştırıyoruz. Hata nasıl ayaklanacak? Burada gördünüz. Kodu doğru okumamız gerekiyor. İlerle, ilerle, sağa dön. Bakın iki kez ilerlerse buraya gelecek. Biz buraya üçüncü bir ilerle koymamız gerekiyor. Onun yerine bir tane ilerle koyup diğer ilerle komutumuzu dışarı çıkartabiliriz arkadaşlar. 3 kere ilerle, sağa dön. 1, 2, 3, 4, 5 kere ilerle ve nektarı al.
Doğru oldu. Bu sayfada ise 2 ilerle 4 kez nektar al demiş. Fakat bizim nektarımız kaç? 5. Balımız kaç? O da 5. Fakat balı yapması için bir kere daha ne yapması gerekiyor arkadaşlar? İlerlemesi gerekiyor. Nektar al ve bal yap arasına bir tane ilerle komutu ekledik. 8. dersimizde 3 kez tekrarla diyor. Şimdi 3 kez tekrarlaması ileri git, nektar al. Bunu 3 kez tekrarlaması gerekiyor. Fazladan yazılmıştı, çıkarttık. Bakın, ilerle, bal yap. İlerle, bal yap 3 kez. Ama burada bal yapmaması lazım. Burada çiçeklerdeki nektarları topladığı için nektar alacak. Sola dönecek, ilerleyip bal yapacak. Ama kaç kere yapacak? 3 kere yapacak arkadaşlar. Her komutu okurken dikkatli davranmalıyız. Dikkat etmeliyiz. Güzel. Burada da 3 kez ilerle, nektar al, nektar al. Sağa dön. 4 kez 1, 2, 3, 4 ilerle, nektar al. Sağa dön. 5 kez ilerle, bal yap. Ama her defasında bal yapacağı için, bir kere ilerleyip bal yapacağı için bal yapı, en sonundaki bal yapı bu 5 kez tekrarın içine koyduk. Burada da kontrol edelim. 1, 2, 3, 4 kere ilerlemesi gerekiyor. Sağa mı dönecek, sola mı dönecek? Tabii ki sol. Bir kere ilerledi. 5 kere ne yapacak arkadaşlar? Nektar alacak. Ve hataları bulup düzeltmeyi bölümünde tamamlamış olduk.